Bu videomuzda Süper Lig takımlarının yirmi ikinci haftada gerçekleştirmiş oldukları performansları karşılaştırabileceğimiz dinamik bir grafik ortaya koyuyoruz. İyi seyirler dileriz. Herkese merhabalar. Excel yedi yüz elli bir eğitim videolarının bir yenisine daha hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda Süper Lig takımlarının yirmi ikinci haftasını analiz ediyoruz ve bu takımların performanslarının bir grafiğe dökerek dinamik bir yapı ortaya koy-, koyduk. Bu ekranı biraz inceleyecek olursak karşılaştırma başlığımız var iki adet. Bu karşılaştırma başlıkları oynanan maç sayısı, galibiyet, beraberlik, mağlubiyet, attığı gol, yediği gol, averaj ve puan olarak beş takımı karşılaştırabiliyoruz. Örneğin burayı averaj seçelim. Burayı da puan olarak seçmişiz. Yediği gol diyelim. Ve grafiğin dinamik olarak değiştiğini buradan görebiliriz. Yukarıda da yediği gol yeşillerle belirtiliyor. Averaj ise çizgi grafikle belirtildiğini gösteren bir göstergemiz var. Buradaki yatay eksenler, yatay eksenlerde de takım adlarımız var. Bunları istersek buradan değiştirebiliyoruz. İstersek Fenerbahçe'yi başa alıp buraya da Beşiktaş'ı alabiliriz. Beşiktaş'ın verileri buraya geliyor. Fenerbahçe'nin verileri de buraya geliyor. Fenerbahçe yirmi dört gol yemiş ve averajı yaklaşık yirmi seviyelerindeymiş. Tam olarak yirmi birmiş. Bunu buradan görüyoruz. Beşiktaş yediği gol sayısı yirmi altı iken averajı yüksek yirmi üçmüş. Yani attığı gol daha fazla gibi bir sonuç buradan elde edebiliriz. Veya farklı parametreleri buradan karşılaştırabiliriz. Örneğin yediği gol değil de, e, attığı gol ve yediği golleri karşılaştıralım. Attığı gol ve yediği golleri karşılaştırdığımız zaman böyle bir tablo ortaya çıkmış oluyor. Bu programın arka planında buraya sakladığımız bazı hücreler var. Burayı gösterelim. Bu Y ve A bu iki parametreden besleniyor. Yediği gol olduğu için buraya Y yansıtılıyor. Attığı golde A buraya temsilen yansıtılıyor. Ee, takımlar da buraya yansıtılmış oluyor. Buradaki, buradaki seçilen her takım burada da değişmiş oluyor. Örneğin Göztepe diyelim. Göztepe'nin yediği gol ve attığı goller buraya gelmiş oluyor. Grafikte, grafikte tahmin edebileceğiniz gibi buradaki tablodan verileri okumuş oluyor. Peki bunun arkasında ne var? Bunun arkasında da aslında bir tablo var.
Ana sayfaya geldiğimiz zaman bütün takımların istatistiklerinin burada olduğunu görebiliriz. Bu tabloyu biz elde etmemiz gerekiyor ki o grafik yapısını oluşturabilelim. Esasında bu programı nasıl yaptığımızı anlatan çok detaylı bir video çekmiştik. Fakat mikrofonu kapalı unuttuğumuz için şu an sizlerle o videoyu paylaşamıyoruz. Bu programı aşağıdaki linklerden indirebiliyor olacaksınız. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa bize bu videonun altındaki yorumlarda sorabilirsiniz. Eğer bu programı nasıl yaptığımızın da bir videosunu bir videosunun çekilmesini isterseniz o zaman yüksek talep gelmesi durumunda haftaya da bütün programı nasıl ortaya koyduğumuzu gösteren bir video çekmiş oluruz sizler için. Her pazar mutlaka bunun gibi Microsoft Excel içerikleri üretiyoruz. Eğer bu içeriklerden ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bize destek olmak için bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Haftaya yepyeni bir Excel içeriğiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.